Arkadaşlar, yine kozmetik bakın çekimini yapıyoruz. Bugün Surat Kargo'dayız arkadaşlar. Şimdi kardeşimiz, Hüseyin kardeşimiz daha önce ürünü almıştı zaten. Tekrar 5 adet istedim. Şimdi kendisini bir ayıralım. Anlatır yok edici iki defa almıştı. Daha önce kaç gün önce aldı veya teyit edelim bunu. Surat Kargo'da tekrar 5 adet gönderiyoruz, paketledik. Az önce aradık, telefona cevap vermedi. Çekim yaptık. İkinci çekim yaptık.
Alo.
Alo, selamünaleyküm Hüseyin kardeş, merhaba.
Aleykümselam Abdullah abi. Nasılsın?
Sağ ol kardeş, rahatsız ettim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi. Çok şükür, sen nasılsın?
Sağ ol. Şimdi az önce aradık sizi. Telefonunuza cevap vermediniz kardeşim. Şimdi sen bize adır izin veriyorsun. İşte bir çekim yapıyoruz. Şimdi bu anatüre tüy yok edici losyonu daha önce aldınız. Ne zaman aldınız ve kaç defadır alıyorsunuz? Niye alıyorsunuz? Tekrar istiyorsunuz.
Şimdi şöyle diyeyim abi, ben dönem dönem bu tüyleri yok etmek için bu ürünü kullandım.
Evet.
Yani bir 5 sene önce aldım. Çok memnun kaldım.
Evet.
Sonra işte bir 6 ay önce aldım.
Evet.
Kullandım. Yine devam ediyorum kullanmaya.
Evet.
Yani 6 ay aynı bölgeye düzenli sürerseniz kesinlikle tüyü yok ediyor.
Evet. Oldu kardeşim.
Hani önce bir köklerini inceltiyor.
Evet.